Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün otuz bir Mart ayaklanmasından bahsedeceğiz. bin dokuz yüz dokuz yılında ortaya çıkan bir isyandır. bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci. Abdülhamit tarafından ikinci Meşrutiyet ilan edilmiş, meclis açılmıştı, anayasa yürürlüğe girilmişti. Ancak bu durumu istemeyen, eski döneme padişahın olduğu, sadece padişahın ülkeyi yönettiği döneme dönmek isteyen bir takım gruplar tarafından bir isyan ortaya çıkacak. Osmanlı Devleti'nde rejime karşı çıkan ilk ayaklanmadır. Bu ayaklanmaların nedenine bakalım. Burada meşrutiyet yönetimine son vermek isteyen bazı gruplar var. Aynı zamanda muhalif gazeteci Hasan Fehmi öldürülüyor. Bu da isyanın kışkırtılmasının nedenlerinden biri. Volkan gazetesinin yazıları var. Halkı galeyana getiriyor ve bu isyan ortaya çıkıyor. Daha sonra ayaklanmayı bastırmak için Selanik'ten bir ordu gönderiliyor. Buna hareketordusu deniliyor. Mahmut Şevket Paşa önderliğinde. Bu ordunun kurmay başkanı da Mustafakemal. Geliyorlar ve isyanı bastırıyorlar. Daha sonra bu ayaklanmanın sorumlusu olarak padişah olan ikinci. Abdülhamid'i sorumlu tutuyorlar. Ve ikinci. Abdülhamid tahttan indiriliyor. Yerine beşinci Mehmet Reşat padişah oluyor. Bu olay üzerine anayasada padişahın yetkileri kısıtlanıyor. Meclisin yetkilerini arttırmak için bir takım değişiklikler yapılıyor. Bu değişiklikler nelermiş ona bakalım. Hükümet padişaha değil meclise karşı sorumlu oldu. Padişahın meclisi açma ve kapatma yetkisi elinden alındı. Özgürlükler genişletildi. Toplanma, parti kurma hakları, sendikalaşma tanınmış oldu. Türk siyasi tarihinde ilk defa çok partili sistem uygulanacak. Halkın iradesi padişahın iradesinden üstün tutuluyor. Yani otuz bir Mart ayaklanması ikinci meşrutiyete karşı, meclisin açılmasına karşı yapılan bir ayaklanmaydı. Bu ayaklanma bastırılıyor. Rejime karşı çıkan ilk isyan. Şimdi bir soruyla tekrardan pekiştirelim bu anlattıklarımızı. Osmanlı Devleti'nde rejime karşı yapılan ilk ayaklanma aşağıdakilerden hangisidir? Babıali baskını, Vakayı Hayriye, otuz bir Mart olayı, Genç Osman'ın öldürülmesi, ikinci. Abdülhamid'in tahttan indirilmesi. Başlığımızdan da anlaşıldığı üzere otuz bir Mart olayı veya ayaklanması rejime karşı, yani yönetim şekline karşı yapılan ilk ayaklanmadır. Cevabımız C seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.